Ben çok şanslı bir kızım ya.
Defne sen kafayı mı yedin?
Niye ki?
Kızım evlendin kocandan ayrısın. Abin seni odaya tıktı. Sen daha neyin şansından bahsediyorsun?
Abisi, bardağın dolu tarafından bakacaksın.
Baktım abisi.
Heh, ne gördün?
Ha böyle benden daha manyak bir kız kardeş gördüm.
Şapşik. Bak, bütün gece kocamla İstanbul'u izledim. Senin gibi bir abim vardı ve sinir olduğu kızla bütün geceyi geçirmek pahasına bana yardım etti. Daha ne olsun?
Sen bir de o gecenin o sabahını bilseydin.
Ne?
Boş ver spas.
Boş vermem. Var bir şey var.
Yok kızım bende bir şey.
Ya var, ben anlarım.
Mavi kafayı öptüm.
Ne? Oha, yuh, çüş. Ay! Bravo. Nur topu gibi bir imkansız aşkımız daha oldu ha. Gerçi Yeşim'le Çınar yapabildiğine göre imkan kavramı biraz sorgulanabilir. Ama zaten ne demişler? Zor diye bir şey yoktur, imkansız zaman olur. Hem ayrıca zaten bir şey daha demişler, dinsizin hakkından imansız gelir demişler. Oh vallahi iki baş belası. Bakalım hanginiz hanginizin hakkından gelecek çok merak ediyorum. <gasps> Abisi bir de ben neyi merak ediyorum biliyor musun? Sizin çocuğunuz olursa acaba neye benzer? Bence yani kanımca dünyanın en tehlikeli insanı olur. Hatta ben... Abisi ne yapıyorsun?
Kafamı imha ediyorum. Zaten içinde beyin bırakmadın. Dışı da fazla yer işgal etmesin.
Ya ne yapayım? Hep merak ederdim sen nasıl bir kıza aşık olacaksın diye. Heyecanlandım işte.
Şşt! Az frene bas az. Ne öyle aşk aşk yok. Öyle oluverdi işte sinirden.
Sinirden. Yani sen bu kıza sinir oluyorsun.
Saçları mavi.
Hı hı.
Ha böyle kadına benzer hiçbir tarafı yok.
Hı.
Tersi de pis zaten. Bundan zaten sinir oluyorum.
Hı. Anladım.
Ama böyle var ya, bazen bir gülüyor. Sanırsın var ya Trabzon sahaya çıkıyor biliyor musun?
Ya.
Kızım bakma öyle de tamam. Zaten deplasmana gitti.
Hı?
Amerika'ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.